Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde e, sırt egzersizi çalışacağız. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, yorumda istek ve önerilerinizi bildirirseniz benim için e, çok iyi olur. Daha sonrasında nasıl ilerleyeceğimizle ilgili e, ipucu vermiş olursunuz en azından. E, bugünkü egzersizimizde kullanacağımız şeyler: iki adet dumbbell kullanacağım. Sandalye kullanacağım. Biraz sonra göreceksiniz. E, egzersize başlamadan önce e, daha sonra paylaşacağım e, ısınma egzersizlerini yapmayı unutmuyoruz. Ağrı durumunda egzersizi bırakıyoruz ve bana geri bildirim yaparsanız bununla ilgili ne yapabileceğiniz konusunda size yardımcı olmaya çalışacağım. E, bu arada en son e, yorum e, şey bilgilendirme kısmına da e, hareketlerin isimlerini nasıl yapıldığına dair bilgiler de paylaşacağım. Şimdi e, iki adet dumbbell'ımızı alıyoruz. Dizlerimizi hafif büküyoruz. Belimizde doğal kavisinden biraz az olacak şekilde alıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi dirseklerimizi gövdemizin yanına doğru kırk beş derece açıyla T olacak şekilde çekmeyeceğiz. kırk beş derece açıyla çekip geri bırakıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça yere bırakıyoruz. Ee, ağırlıklarla ilgili bilgiyi de e, tekrar alt kısma yazacağım ama şu şekilde bilgi verebilirim. Biz bu ağırlıkları e, bir maksimum tekrarın ortalama bir bölü ikisini alarak kendi ideal ağırlığınızı oluşturabiliyorsunuz. Burada da on tekrarı yapabileceksiniz ama sekizde dokuzda zorlanabileceğiniz bir ağırlık olması bizim için çok önemli. E, bu şeyleri e, üç ya da beş set arasında yapabilirsiniz. sekiz on iki tekrara kadar yapabiliyorsunuz. Ben e, hepsinden birer tane göstereceğim ama siz bu gösterdiklerimi üç set şeklinde yapacaksınız. Dinlenme araları doksan saniyeye kadar olabilir. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Bunun için bir adet sandalyeye ihtiyacımız var. Yine dizlerimiz bükük. Sandalyeden tutunuyoruz. Biraz daha öne alayım. Sandalyeden tutunduk. Geriye doğru çekiyoruz. bir, iki, nefes vermeyi unutmuyoruz. üç, dört, sırt kaslarınızı hissetmeniz lazım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça yere bırakıyoruz. Şimdi diğer taraf için göstereceğim. Sandalyemizi diğer tarafa çevirdik. Aynı şekilde pozisyonumuzu alıyoruz. Bel kavisimizi düzleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yavaş, yedi, sekiz. Önemli olan ne kadar yavaş ve kontrollü bıraktığımız. dokuz, on. Yavaşça bırakıyoruz. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. İki dumbbell'ımızı da aldık. Şimdi omzumuzu yukarıya doğru kaldırıyoruz. İndiriyoruz. Kaldırıyoruz. İndiriyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça yere bırakıyoruz. Sandalyeyle işimiz bitti, kaldırabiliriz. Şimdi e, sıradaki hareketi önden, yandan ve arkadan göstereceğim. Dizlerimiz hafif bükük, belimiz düzgün. Şu şekilde yana doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça yere bırakıyoruz.